Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Öbür bölüm bin liramız olmuştu. bin yüz elli yedi lira olmuştu. Ve silahlarımız olmuştu ama bu ne? Tabanca silah yani. Çok da iyi silah değil. Neyse biz gidelim buradan. Evet. İki, bir, iki like istemiştim. Bir like geldi. O da iyi. O yüzden ambulanslık işini yapacağım. Ambulansım ben. Koş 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 koş. Koş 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 polis de olacağım. Meslek oluyoruz. Ana, aha teşekkür ederim. Arabaya çarptım beni. Evet arkadaşlar, oyun arada kasabiliyor. Bu da normal. Öbür, öbür bölüm <laughs> güzel geçti. Ya. Al bunu mu yakayım? Bak bir de polis peşime düştü. İnanamıyorum ya. Ambulansla polis polis beni engelledi. Kardeşim sen neden kumsaldasın ya? Yol, yolda olsaydın şaşardım ya. Şuradan gidelim biz. Arayol. Neyse aklıma espri geldi. Yapmayacağım. Ara. Araga. <laughs> Neyse. Lan elli iki saniye ben oraya yetişemeyeceğim. Flash T V oyunculuğu yapan ya ya gelin. Aa, tüküreyim ben, gel. Kayıyorum. Bak gelmiyor bir daha. Bin bin. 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 <laughs> Bin dedim, adamı öldürdüm. Bari izin parası var mı? Yok. Ben böyle. Ben katilim. Bak bunda kesin para çıkacak. Hadi. Yaşar Bey izle. Ben bu adamın adını Yaşar koydum. Bak aha para çıktı dedim. Ama bir ne ya? Evet bir daha <laughs> yapalım. Ana. Aa şanslıyım. Acayip şanslıyım. Herkes neden kumsalda hastalanıyor anlamıyorum ya. Bir de evinizde hastalanan doktor çağırın, anlamıyorum. Çok ayıp. Bir de acil hastanı yok. Ayakta duruyorsun. Aa. Aa burayı sevmiyorum. Anam yetişemeyebilirim. Ana burada çok sıkıntı çünkü. Hop. Kaçtım. Koş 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 koş. Ya sesim iyi gelmiyor çünkü mikrofonum yok. Neyse. Bak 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 şimdi. Bak, ezeyim ya. Herkes ezilmelik duruyor. Gel.
Bak bak yine gelmedi. Oğlum seni ezeceğim yeter ya. Bak böcek gibi geliyorsunuz vallahi yeter ya. Tamam. Aa kırk dokuz Jones'da çok teşekkür ederim ya. Aslında çok işime yaradı. Koş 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 koş. Araba burada yavaş gidiyor ya. Acayip yavaş gidiyor burada. Bunlar neden arabayı yavaşlatır? Neden? Bunu yorumlara yaz. Ben bilmiyorum. Üf, duygusal olmadım. Ha, bir dakikada yetiştiririm ben ya. Nerede? Aa nerede? Hastanenin önü nerede? Ben önünü bulamadım. Heh. Bir de oraya gidiyor. Daha çok zorlaştırıyor ya. Ve görevimizi başarıyla yaptık. elli lira aldım. Şuş elli, eh, ver. elli dakika çok iyi. Bak ben istifa ediyorum. Bir gidin ya. Bir elli saniye veriyor. Biz yapacağız. Neyse elli lira aldım. Mantıklı aslında yapmak. İş mantıklı. Şimdi dını dını gözümü artık öldürme zamanı. Tut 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 tut. Allah'ın Allah'ın Allah'ın. Kalitesiz marka ya. Ya vuramıyorum bile. Oo, sen kimsin oğlum? Bak oğlum ben Tarla mahallenin çocuklarız oğlum biz. Hop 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 hop. Bunu dün... Aha, aha, hayır. Ya bu ne ya? Daha yeni adam öldürdüm. üç yıldız olmaz ki. Motosiklet de havalıymış cidden. Şaka yapmıyorum, havalı. Bir de G T A Liberi Liberi Liberi'ye başlayalım mı söyleyeyim. <laughs> Diyemedim be. G T A yakalandık. G T A Liberty City'ye başlayalım mı? City değildi belki, adını yanlış söyleyeyim. Liberi herhalde. Olabilir. Başlayalım mı söyleyeyim. Bu seri daha bitmedi ama. Hey dostum. Ve araba benim. Şimdi in. Evet, konuşurken polise yakalandım. Bir adım söyleyeyim. Dalga geçmeyin lütfen. Neyse. Neden bana şurayı işaret ediyorsun? Neyse. Evet. Şur beni rahatsız ediyor. Evet arkadaşlar, alttaki şey gitmiyor. Ben de onu ayarlamayı deniyorum. Bak gitmiyor işte. Öyle bir sıkıntı var. Neyse zaten orada görmenize hiç gerek yok. Zaten gerek de yok. Neden aynı sözü ben? Neyse. Sen kimsin oğlum?
Ara boş mu ki? Evet, yol kesiyoruz zaten. Para vermeden geçittirmem. Geçittirmem. Oğlum sen kimsin? Hayatımı a a a. Tamam, kimde para olduğunu tahmin edeyim mi? Bunda kesin para vardır. Evet, dövüyoruz. Para çıkmaz. Ölmedim mi? Ya gidin yeter ya. Çıkmıyor para. Gel sen adam bey, adam bey. Bu kız mı erkek mi anlayamadım lan. Senin cinsiyetin ne bey? Ben de? Kız mı erkek mi anlamadım. Neyse. Cinsiyet kesin erkektir. Ben bunu erkek sayıyorum ve öldürüyorum. Pardon. Pardon. Kimseden çıkmadı mı? Hayatımı sen mahvettin. Hayatımı mahvettin. İnancımı kaybettim. Sen kimsin oğlum? Seni oğlum dedim. Uuu karate. Aa, üç kişide sıfır, yine öbür bölüm gibi bak. dört kişide olsun mu? Ben ayarlamıyorum şu an. Aa, bak o da adamı sinirlendi bu oğlum. Sen kimsin? Sen kimsin? Nereden geliyorsun? Hadi. Bak silahla tanış. Öldün. Sağ ol işte, öldüğünü anladım. Aa, hala para çıkmıyor. Arkadaşlar ben anlamıyorum. Sen de bir git in ya. Uğraşamam. Para çıkmıyor. Oyunu zorlaştırmışlar. Bir git. Oyuna cidden para almayı cidden zorlaştırmışlar ya. Kim oğlum? Oğlum biz ortalı mahallesi. Oğlum ben sana düşman oldum. Yedire yapıyorum. Abi delireceğim. Oha. Yani direkt etrafıma döndüm. Dın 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 dın. Oha. Hareket dur, hareket mükemmeldi. Pizza. Pizza kaç lira ya? Git. Allah Allah. Parayı çıkarın. Parayı çıkarın. Allah Allah Allah. Parayı ver, parayı ver, parayı ver, parayı ver. Lan ver. Sen kimsin oğlum? Ha bu ne lan? O da vurun. Ya da bir git ya. Parayı vermedin.
Ne? yüz lira aldı lan. Oh, hayatımda böyle beleşçilik görmedim. yüz lira aldı cebimden. Oha. Ben bir şey mi aldım? Ne oldu? Yeter. Bana para verin. Para verin bana. Bir sebep yok ki. Sana bana bana bize para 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 bize bize bize. Şu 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 şu. Hadi hadi öyle ölsen artık yeter. Bak bro, vurmaktan elim yoruldu. Hadi öl. Bak yine üç yıldız. Ben üç yıldızdan kaçamıyorum bunda ya bu silahlarla. Lan! Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bir yatağa bas. Bir saattir ateşe bastım ve ölüyorum. Bu neden böyle? Öyle öldü öldüm başlığını mı koyacağım ya? Neyse. Devam edelim biz. Bu video on beş dakika oluyor. Ay dur dur dur. Kardeşim bana para ver ya da buradan geç. Ya da canın ya da paran. Tamam. Bak korktu. Oo sen kimsin oğlum? Oha! Olan zengin çıktı. Arada böyle şans bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bin. Bin oldu. Aha önceki paramı da geçtim. Belki geçmemiştimdir. Bilmiyorum. Sen kimsin oğlum? Sen nereden çıktın? Pokemon musun oğlum sen? Aman. Şimdiki zamanın Pokemon'u var ya. Aa, tamam. Oğlum sen neyin? Bak yaptığın ayıp ha. Hmm. Lan! Araba güzel. Oğlum sen kimsin kimsin kimsin? Bulamadım. Neyse arabaların hepsi benim oldu. Ee, senin de buradan pistten alalım. Oha. Allah seni de dövdün ha. Kimsin oğlum? Siz de adam olun ha. Git. Bak bak bak. Ne kaçıyor? Oğlum sen kimsin? Kimsin? Şerefsiz kaçtı. Şerefsizler. Dünyamı bozmuşlar. Hepsi neden bekliyorsunuz ya ben? Oğlum sen sorun çıkarırım valla. Bu ne korkaklık, şu kadarcık arabayı bırakacağım dedim. Ben bırakmam ya. Sen kimsin oğlum? Hayır. Bak daha kaçan yok. Neyse araba, hangi arabayı yorumlarda yazın bak. Burada güzel bir araba ama burada daha güzel var. Daha aracı da hiç ölmez ama. Hiç güzel araba peşindeyiz. Hadi bay bay. Bu anlamda değildi ama. Araba yakışıklı ve güzel. Şimdi sen bir dur. Oğlum, ehliyet ruhsat isteyeceğim biraz. Vallahi döverim.
Oğlum seni oğlum ben seni sen nereden çıktın Pokemon? Bak bak. İşte kaçıyor. Oğlum sen Allah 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 Allah, vur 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 vur. Benim kurşun, aa para para para. Oğlum sen git ya. Para alamadım. Ben, polis bey bırakır mısın beni? Ben paramı aldım. Ben asla kaçmam. Onu söyleyeyim. Oğlum bunlar beni dövüyor lan. Kaç lan. Kaç oğlum. Ben normalde iyi oynuyordum da şu anda bug'a giriyor ya da şey anlamında bu silah kötü. Bak tarıyor sonra bir an bekliyor bak. Bak ateş ediyorum arada. Bir an bekliyor. Tarıyor. Bir an bekliyor. Bak yine üç yıldız oldu. Oğlum sen kimsin? Sen kimsin? Daha gelişeceğim. Bu video kadar güzel olmadı, kabul ederim. Öbür video daha güzel. Aa! Polis bey bana vuruyordu. Arkadaşlar bir like gelsin. Bir like. Öbür bölüm bir like istedik. Bir like geldi. Buna da bir like gelsin. Bak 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 durdu silah. Bana geliyor. Kaç. Polisten kaç. Evet arkadaşlar. Bakalım kaç dakika? yirmi. Tamam aslında az dakika. Videoyu kapatacağım biraz sonra. Oğlum. Bana çekit. Gel lan gel gel gel. Oğlum sen misin lan? Arkana bak. Evet arkadaşlar bugün kazançlıyız. Polisten kaçıyorum. Oğlum sen gel. Oo kaçıyor. Oğlum sen karate mi biliyorsun? Ben neden yere düştüm? Ben oğlum ben ben Polat ah Polat Alemdar olayım. <laughs> Şaka şaka. Hop fake. Hop hop hop. Gidiyor. Şurada gidiyor. Bir çalım. Oo. Come on man. Bana arabanı verir misin? Teşekkürler. Aa. Hop. Biz kaçalım en iyisi biz polisten. Bunlar bizi yakalamayacak baktım da. Ee, evet arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.